Ma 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 Masaka.
Three Kings, that G shit.
Three Kings. Yeah.
Joe Young,
Joe Young. Mahalleden dünyaya.
thirty-six, Street shit.
thirty-six.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Amfi haftası etkinliklerini göstereceğim. Ee, bir de hafta sonu etkinlikleri var. Ee, Pazartesi, salı her zamanki gibi e, koruma binek. E, çarşamba, perşembe, cuma peri. E, hafta sonuna karışık geliyor. Sadece amfi haftasında tek bir değişiklik oluyor. Ee, o da Fashion değerlendirmesi. Onu bir göstereyim. Şu. Fashion değerlendirmesi. Fashion değerlendirmesi sadece var işte. Ee, kalanlar işte amfi haftası yan etkinlikler dediğimiz e, amfi haftası etkinlikleri. Bu baştan göstereyim. Ee, en baş neresi? Şurası. Bu deniz seferinde yüz e, enerji harcama. Bu da labirent neydi o? E, laboratuvardı herhalde. Şura. Laboratuvarda üç kere yağmalama. Şurada üç kere e, keseceğiniz yani. Eğer yenilirseniz saymıyor etkinliği. Ondan sonra başka neler var? Şuradaydık en son. E, birlik hazinesi paylaşma. Ondan sonra peri adası iki tane büyük e, peri kesme. E, peri adası beş tane küçük kesme. Gökyüzü e, yolu sekiz yüz enerji harcama. elli bağlı elmas verip e, yer açabiliyorsunuz. Zaten e, veriyor size bağlı elmas etkinlik. Yani etkinlikler bağlı elmas beş yüz mü dört yüz mü ne bağlı elmas veriyor. E, peri turnuvası ben yapmışım. E, amfi on kere amfi yapma. Ondan sonra fashion değerlendirmesi. üç tane, zaten bunları biliyorsunuz, hızlıca söyleyeyim. üç tane şey yapma işte, ateşten üç tane üç level yapma. üç tane dört level yapma. üç tane beş level öyle. Ondan sonra bunun ismini bilmiyorum da bundan bir K basma. Şeytan kristali bu. Bundan da on K basma. Büyük tatodan on şey on K basma büyük tatodan. E, küçük tatodan elli K basma. Tabi biz yapmıyoruz bu kadar. E, on beş K yapıp bırakıyoruz. Ondan sonra iki bin beş yüz kader şeyi var. Yüksek kadere basma. Bunun da etkinliği var. Şuraya iki bin beş yüz tane basma. Her neyse, başka neredeydik? Evet. Kader, ee, sarı kader ve kırmızı kader yapma birer tane. Onu da zaten şöyle kadere girersiniz. Eğer V I P olduğu zaman, e, V I P olmadığı zaman yapamazsınız. Yani bayağı uğraştırır. Şöyle iki kere tıkladığınız zaman üç dört kere çıkıyordu kırmızı. Şu an çıkmadı da. Ha, çıktı. E, V I P olduğu zamanlar cumartesi açarsınız. E, cumartesi pazar yaparsınız yani. E, Yani neyse, başka ne var? Ondan sonra fısıltıya yüz tane enerji X P basma şeyi, e, tılsıma. Bunu yapamıyoruz. E, iki yüz elli tane ekipman neydi? Kutsama mıydı? Herhalde kutsamaydı ismi. Şu atölyede. E, iki K mutluluk basma. E, değerli taş yapma. beşten on ikiye kadar. Bir tane yaptınız mı oluyor. Bir tane on level yaptınız mı bir tane daha veriyor öyle. Aynı şey T R'de de sanırım öyleydi. on K kırık basma. Ee, bunu zaten etkinliğini yapamıyoruz. Ee, yeni gelenler yapabilir de biz yapamıyoruz. Öyle, bu kadar. Bu da şey, e, şu meteor dediğim şeyden, e, meteor dedik dedik, e, meteor dediğiyle, e, on tane bundan alıyorsunuz. Birinci sayfadan binek takas yapabiliyorsunuz. Şuradan binek takası yapabiliyorsunuz. Şu ikisi yok bende mesela. Ee, bakalım alırız inşallah. Bu kadar hafta sonu ve amfi haftası etkinlikleri. Fazla uzatmaya gerek yok. Server X P on dokuz Birlik Alsancak. Hepinizi bekleriz. Ee,
Ma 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 Masaka.
Three Kings, that G shit.
Three Kings. Yeah.
Joe Young,
Joe Young. Mahalleden dünyaya.
thirty-six, street shit.
thirty-six.